Bu mumlar bunun için değil. Bana bu böyle olmaz demiştin. Ben de ne dediğini anlamamıştım. Değil mi?
Bunu demek istememiştim ben.
Ama ben öyle anladım. Eksik bir şey varsa söyle. Hı? Arkan duvar. Daha öteye gidecek yer yok.
Neden bana böyle şeyler söylüyorsun?
Ne var ki bunda? Ne yani? Sana kötü ekonomik seyirden ya da dövizin nasıl yükseldiğinden mi bahsedeyim? <laughs> Hena.
O sabah orada olmasaydın ne olurdu?
Unut bunu.
Eve dönmem yasaktı çünkü. Sen gelmeseydin.
Nasıl gelmezdim Hena? Allah seni bir şeye vesile edecekse bundan geri duramazsın.
Seni Allah mı gönderdi? Yani bu sana kalmış olsaydı gelmez miydin?
Ben şu an kendi rızamla buradayım, tamam mı? Anlıyor musun?
Bilmiyorum. Hayır. Bir rüya bu. Gerçek olamaz. Gerçek değil. Gerçek olamaz.
Hayır. Bu bir rüya değil canım.
Evet rüya. Yoksa bugün onun yanında ben olurdum. Söyle. Söyle.
Unut onu canım. Kendini böyle eziyet etmemelisin.
Ben eziyet etmiyorum baba. Aldığım her nefeste sanki cam kırığı yutuyor gibiyim. Ne yapmam lazım söyle bana baba.
Canım kızım.
Hayır.
Ayrıca önce sana düğün hediyeni vermeden konuşmak hoş olmaz. Bu senin.
Sami! Ne yapıyorsun, dur. Bırak kızım onu. Bırak.
Evet anne, o iyi. Birazdan dönmüş oluruz.
Hastanın tedavisi bitti, eve götürebilirsiniz.
Teşekkür ederim. İyi misin? Kendini çok kötü yaraladın.
Ya kalbimdeki yaralar. Keşke onları görebilsem. Ve keşke biri beni teselli edebilse.
Samin.
Samin nasıl?
İyi, herhangi bir tehlike yok.
Bu, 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 bu Samin'in kanı değil mi?
Bana yeni gömlek çıkar lütfen.
Y- yengem, onun da durumu çok kötüydü. Amcam da öyleydi. O yüzden birden çekip gittiler.
Hena, az önce hepsini gördüm. Her şey yolunda. İnan bana.
Hiç böyle tepki vermezlerdi.
İnan bana. Her şey yolunda.
Ama Hamza, Hamza bunların hepsi düzeltilebilir. Her şey yine eskisi gibi olabilir. En iyisi bırak beni, ben gideyim.
Ne demek bu?
Demek istediğim Hamza, beni boşa bitsin bu iş.
Hena, Hena o bir kazaydı. Kazaydı. Her şey yoluna girecek.
Hayır, hayır, kaza değildi, hayır. Ne olduğunu gördün. Çok fazla kan vardı. Lütfen boşa beni, yalvarırım, yap bunu.
Bak Hena. Ha, her şey düzelecek.
Hayır Hamza, beni dinlemek zorundasın.
Üzme kendini. Ah.
Boşa beni, ne kadar kan aktığını gördün. Beni boşamak zorundasın, yoksa bu...
Hena yeter, saçmalama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.